Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere domates dondurucuda nasıl saklanır göstereceğim arkadaşlar. Hep beraber hazırlayacağız inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi hep beraber hazırlayalım. Ben video çekmek için 2 kilo domates kullandım arkadaşlar. Siz istediğiniz, eğer derin dondurucunuz varsa istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İlk önce domatesimi bu baş kısımlarına çıkarttım arkadaşlar. Domates ne kadar sulu olmazsa o kadar güzel olur. Biraz da ince kesiyorum. Bu şekilde keseceğiz domatesleri. Streç filmi de olabilir arkadaşlar. Ben böyle bir buzdolabı poşeti kenardan yırtacağım. Bu şekilde zaten kendiliğinden yerini buluyor. Alt kısmını da yırtıyoruz. Şu an alt kısmına geçtim. Böyle uzun bir poşet yaptım. Tahtamı sildim, ters çevirdim arkadaşlar. Kuru olsun diye tahtamı ters çevirdim. Bu dikişin fazlalığını aldım. İlk önce böyle deneyeceğiz. Poşet tam üstüne gelecek şekilde ayarlayacağız. Bu şekilde domateslerimi sırayla dizeceğim. 4 tane domates üstüne koydum. Poşeti aldım üstüne arkadaşlar. Bu şekilde arada boşluk kalmasın. Kışın bu çok güzel çıkıyor bu domatesler.
Bunu böyle bu elimizle bu elimizle tutacağız arkadaşlar. Herhalde kameranın açısından çıktı. Böyle yapacağız ki bir elimizle iki tane tutacağız, bir elimizle iki tane tutacağız. Ters çevireceğiz. Yine herhalde kameranın açısından çıktı. Tekrar bir sıra koydum üstüne. Poşetim daha fazladır arkadaşlar. Bir sıra daha koyacağım. Bir sıra daha koydum üstüne. Bu sefer poşeti bu şekilde getireceğim. Böyle sardım. İki kenarı da böyle buruşturacağız arkadaşlar. Zaten fazlalık kalıyor. Küçük domatesleri seçin. Büyük domatesleri seçmeyin arkadaşlar. Bir paketim de burada. Ben iki tane poşet yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde alıp dolaba koyacağım arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.